Geçtiğimiz sezon İtalya'da şampiyonluk yarışı adeta nefes kesti. Napoli ile Inter arasındaki çekişme Serie A tarihinin son yıllardaki en heyecan verici mücadelelerinden birine sahne oldu. Kadro kalitesi açısından bir adım önde görünen Inter'e rağmen Antonio Conte yönetimindeki Napoli sezon sonunda ipi göğüsleyen taraf olmayı başardı. Bu, Conte'nin Napoli'deki ilk sezonunda elde ettiği büyük bir zaferdi ve kulüp içinde çok değerli bir başarıydı. Conte artık sadece kısa vadeli değil, sürdürülebilir bir başarı hedefliyor. Öte yandan Inter geçen sezon kaçırdığı şampiyonluğu bu yıl kazanarak yeniden İtalya'nın en güçlü takımı olduğunu göstermek istiyor. Bu nedenle önümüzdeki sezon Serie A'da bir kez daha büyük bir şampiyonluk yarışı bizleri bekliyor. Transfer Savaşları serimizin üçüncü bölümünde bu iki büyük kulübü Napoli ile Inter'i kadro yapılanmaları, transfer hamleleri ve teknik planlamalar açısından sizler için karşılaştıracağım. Conte geçen sezon kazandığı şampiyonlukla gerçekten önemli bir başarıya imza attı. Sezon başında hem kadro kalitesi hem de Inzaghi'nin oturmuş sistemi sayesinde Inter favori gösteriliyordu. Ancak Conte elindeki kadroyu çok iyi değerlendirdi. Özellikle McTominay, Anguissa ve Lukaku gibi isimlerden maksimum verim almayı başardı. Sezon boyunca iki farklı formasyon denedi. Bunlardan biri yıllardır kullandığı üçlü savunma sistemi, diğeri ise sezon genelinde daha çok tercih ettiği dört üç üç formasyonuydu. Conte sezona üçlü savunmayla başladı. Skor anlamında sonuçlar fena olmasa da oyun yapısı onu tatmin etmedi. Bu noktada yaşanan sıkıntılar daha çok savunma hattından kaynaklıydı. Üçlü savunma sisteminde sol stoperde Buongiorno, merkezde Rrahmani, sağ stoperde ise mecburiyetten dolayı Di Lorenzo görev yaptı. Orta sahada Anguissa ve McTominay tam olarak hazır olana kadar Lobotka görev aldı. Kanat beklerinde sol tarafta Oliveira ya da Spinazzola, sağda ise Mazzocchi forma giydi. Hücum hattında ise Politano, Raspadori, David Neres ve Lukaku dönüşümlü olarak görev aldı. Di Lorenzo sağ stoper pozisyonuna alışık bir oyuncu olmadığı için sık sık ileri çıkıyor. Bu da savunma arkasında ciddi boşluklara yol açıyordu. Conte'nin üçlü savunmadan vazgeçmesinin en önemli nedenlerinden biri buydu. Ayrıca McTominay'in tam anlamıyla hazır hale gelmesiyle birlikte orta sahada Lobotka, Anguissa, McTominay üçlüsünün daha dirençli bir yapı sunacağı fikri de Conte'ye daha mantıklı geldi. Bu nedenle sezon ilerledikçe dört üç üç formasyonu daha baskın şekilde kullanılmaya başlandı. Sistem değişikliğiyle birlikte Di Lorenzo doğal pozisyonu olan sağ beke geçti. Sol kanat bekte görev alan Oliveira geriye geldi. Önceki sistemde en zayıf halka olarak görülen Mazzocchi kulübeye çekildi. Onun yerine orta sahaya McTominay monte edildi ve bu bölgede ideal üçlü oluştu.
Hücum hattında ise Lukaku santrofor olarak kalırken Raspadori ve Politano kanatlarda görev aldı. Conte sezon boyunca yaptığı bu taktiksel dokunuşlar ve doğru hamlelerle takımını zirveye taşıdı. Sahada bulduğu çözümler ve yaratıcı sistemler sayesinde oldukça etkileyici bir şampiyonluk elde etti. Inter cephesinde ise alışılmış üçlü savunma sistemi bu sezonda devam etti. Temel olarak üç beş iki formasyonunu benimseyen takım zaman zaman üç bir dört iki veya üç dört bir iki gibi varyasyonlara da başvurdu. Stoper hattında Bastoni, Acerbi, Bisseck, Pavard ve De Vrij gibi isimlerden oluşan geniş ve kaliteli bir rotasyon mevcuttu. Sol kanatta ağırlıklı olarak Di Marco görev alırken sağ kanatta ise Darmian ve Dumfries dönüşümlü olarak forma giydi. Orta sahada Hakan Çalhanoğlu, Barella ve Mkhitaryan üçlüsü sezon boyunca ana yapı taşlarını oluşturdu. Bu oyuncuların yedeklenmesinde ise Aslani, Zielinski ve Frattesi gibi güçlü alternatifler devreye girdi. Hücum hattında ise Lautaro Martinez ve Marcus Thuram takımın gol yükünü omuzladı. Kadro kalitesi ve derinlik açısından bakıldığında Inter kağıt üzerinde Napoli'ye göre daha etkileyici ve oturmuş bir görüntü sergiliyordu. Ancak sezonun kritik anlarında yaşanan Roma ve Bologna mağlubiyetleri şampiyonluk yarışında geri düşmelerine neden oldu. Öte yandan Şampiyonlar Ligi'nde de yüksek tempolu bir sezon geçiren Milano ekibi ligde özellikle son periyot dışında istikrarlı bir performans ortaya koydu. Geçtiğimiz sezon kazanılan şampiyonluğun ardından Napoli kadrosunu daha da güçlendirmek adına ciddi transfer hamlelerine yöneldi. Basında birçok önemli ismin adı Napoli ile anıldı ve bu transfer söylentileri hala devam ediyor. Ancak bu isimler arasında netleşen ilk büyük transfer Manchester City'nin yıldız orta saha oyuncusu Kevin De Bruyne oldu. Belçikalı yıldız gelecek sezondan itibaren Napoli forması giyecek ve orta sahada Conte'ye büyük bir güç katacak. Geçen sezon stoper rotasyonunda yaşanan eksikleri gidermek isteyen Napoli bu bölgeye de Marianucci transferiyle takviye yaptı. Böylece savunma hattı daha sağlam ve rotasyonlu bir yapıya kavuştu. Öte yandan takımda bazı ayrılıklar da yaşanıyor. Kaleci rotasyonunda yer alan Caprile ve Meret'in sözleşmeleri sona erdi. Mevcut duruma göre her iki oyuncunun da bir Temmuz itibariyle takımdan ayrılması bekleniyor. Inter cephesinde ise kadro anlamında çok büyük bir oyuncu kaybı yaşanmadı. Ancak belki de en büyük kayıp teknik direktör koltuğunda oldu. Son yıllarda sadece İtalya'da değil Avrupa genelinde oynattığı etkili futbolla adından söz ettiren Simone Inzaghi takımdan ayrılarak Suudi Arabistan'a gitti. Onun yerine kulüp içinden bir isim olan Cristian Chivu teknik direktörlük görevine getirildi. Ayrıca hücum hattındaki alternatif isimlerden Arnautovic de takımdan ayrıldı. Bu ayrılıklar Inter için önemliydi. Ancak kulüp buna rağmen transferde tamamen pasif kalmadı. De Bruyne transferi kadar sansasyonel olmasa da bazı takviyelerle kadro derinliği arttırılmaya çalışıldı. Sol kanat beke Zalewski, sağ kanat beke Luis Henrique gibi takviyeler yapıldı. Orta sahaya ise Hırvat oyuncu Sucic takviye edildi. Bu oyuncular doğrudan ilk on birin parçası olmasalar da sezon boyunca rotasyonu güçlendirecek hamleler olarak değerlendirilebilir. Özetle şu ana kadar açıklanan resmi transferlere baktığımızda De Bruyne transferi dışında her iki kulübün de yaptığı hamlelerin daha çok mevcut kadrolarını derinleştirmeye ve rotasyon yaratmaya yönelik olduğunu söylemek mümkün. Daha önce de değindiğimiz gibi Napoli cephesinde transfer söylentileri oldukça yoğun. Özellikle kaleci bölgesinde yaşanan ayrılıklar sonrası Torino'nun başarılı file bekçisi Vanja Milinkovic-Savic'in takıma katılması bekleniyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre bu transferde önemli mesafe kat edildi. Ancak henüz resmiyet kazanmış değil. Öte yandan hücum hattını güçlendirmek isteyen Napoli, Noah Lang'ı da gündemine aldı. Bu transferin durumu da Savic hamlesiyle benzer seviyede. Ayrıca İtalyan basınında çıkan bazı haberlerde kulübün santrafor pozisyonuna bir takviye daha yapmayı planladığı belirtiliyor. Bu bölge için adı geçen en dikkat çekici iki isim Viktor Gyökeres ve Darwin Nunez. Ancak son günlerde bu transferlerle ilgili somut bir gelişme yaşanmadı. Gyökeres'in fazla talibi olması sebebiyle şu an için Darwin Nunez ihtimali daha yüksek görünüyor. Bu iki transferden biri gerçekleşirse Napoli'nin formasyon değiştirmesi gerekebilir veya Lukaku'nun takımdan gönderilmesi gündeme gelebilir. Inter cephesinde transfer söylentileri Napoli'ye kıyasla biraz daha sakin seyrediyor. Ancak bazı dikkat çekici gelişmeler mevcut. Öncelikle sağ bek pozisyonunda Dumfries ve yeni transfer Luis Henrique'nin bulunması Matteo Darmian'ın forma şansını oldukça azalttı. Bu nedenle Darmian takımdan ayrılması en muhtemel isimlerin başında geliyor. Bir diğer dikkat çeken söylenti ise Hakan Çalhanoğlu'nun durumu. Hem Türk hem de İtalyan basınında Galatasaray'ın milli oyuncuya ciddi bir ilgi gösterdiği yönünde haberler yer aldı. Şu an için bu konuda resmi bir görüşme yok ancak Hakan'ın takımdan ayrılma ihtimali göz ardı edilmemeli. Hücum hattında ise daha önce de değindiğimiz gibi Marko Arnautovic takımdan ayrıldı. Çok fazla forma şansı bulamasa da onun vedası sonrası forvet rotasyonuna bir takviye yapılması şart haline geldi. Bu doğrultuda Parma forması giyen genç forvet Yohan Boni Inter'in öncelikli hedefi olarak öne çıkıyor. Transferin bitme aşamasına geldiğine dair ciddi haberler olsa da tıpkı Savic ve Noah Lang transferinde olduğu gibi henüz resmi bir açıklama yapılmadı.
Eğer bu transfer gerçekleşirse Inter'in forvet hattı önemli ölçüde güç kazanır. Bonny'nin gelişi Thuram ve Lautaro Martinez'in üzerindeki yükü azaltarak sezon boyunca kondisyonlarının daha dengeli kullanılmasına olanak tanır. Şu anki tabloya baktığımızda Napoli'nin kadrosunu önemli ölçüde genişlettiğini söylemek mümkün. Savunma hattına ciddi bir rotasyon oyuncusu eklendi. Orta sahaya ise Kevin De Bruyne gibi Avrupa futbolunun en etkileyici isimlerinden biri kazandırıldı. Bu hamlelerle birlikte takımın derinliği arttı. Ancak hala çözülmemiş görünen en büyük sorun kaleci bölgesi. Eğer Vanja Milinkovic-Savic transferi resmiyet kazanırsa bu eksiklik de büyük ölçüde giderilmiş olacak. Gelecek sezonki sistem tercihi ise Conte'nin planlarına bağlı olarak şekillenecek. Stoper transferinin ardından kamuoyunda acaba üçlü savunmaya dönüş olacak mı sorusu gündeme geldi. Ancak mevcut kadroya bakıldığında bu sistem için bir stoper takviyesinin daha gerektiği söylenebilir. Üçlü savunma kullanılacaksa eldeki stoper rotasyonu hala biraz sınırlı. Ayrıca üçlü sistem tercih edilirse De Bruyne ve McTominay gibi iki önemli orta saha oyuncusundan biri muhtemelen forvet arkasında kullanılmak zorunda kalacak. Bu durum orta sahanın yaratıcılığını dengelemek açısından sorun yaratabilir. Çünkü hem savunma güvencesi hem de hücum bağlantısı kurmak adına ideal yapıdan taviz verilmiş olur. Açıkçası mevcut kadro yapısına bakıldığında dörtlü savunma sistemine dayalı bir formasyon Napoli için şu anda daha olası görünüyor. Hatta geçen sezon uygulanan dört üç üç formasyonuna oldukça uygun bir yapıdan söz edebiliriz. Bu yapıda savunma hattı büyük ölçüde geçen sezonki gibi şekillenebilir. Stoper tandeminde Buongiorno ve Rrahmani, sağ bekte Di Lorenzo, sol bekte ise Oliveira'nın görev alması bekleniyor. Bu dörtlü hem fiziksel dayanıklılığı hem de oyun bilgisiyle güven veriyor. Orta sahada ise geçen sezon Lobotka daha çok defansif sorumluluk üstlenirken Anguissa ve McTominay oyunun iki yönünde aktif rol almıştı. Ancak De Bruyne transferi sonrası bu yapıda bazı farklılıklar gündeme gelebilir. Lobotka'nın kulübeye çekilmesiyle birlikte Anguissa daha net bir savunma rolüne kaydırılabilir. McTominay ise hem savunmaya destek verip hem de hücum geçişlerinde kilit rol üstlenebilir. Bu düzenin en uç noktasında ise oyunu organize edecek isim olarak Kevin De Bruyne öne çıkar. Hücum hattında ise geçen sezon olduğu gibi Lukaku santrafor pozisyonunun ana aktörü konumunda. Kanatlarda ise Raspadori, Politano ve David Neres rotasyon halinde görev alıyorlardı. Eğer Noah Lang transferi gerçekleşirse bu bölgedeki rekabet ve kalite seviyesi daha da artacak. Inter cephesinde ise şu ana kadar ilk on bir seviyesinde etkileyici bir transfer yapılmadı. Yeni teknik direktör Chivu Parma'da geçirdiği kısa sürede zaman zaman dörtlü savunmayı denese de son bölümde üçlü savunma sistemine geri dönmüştü. Ayrıca Chivu'nun uzun yıllardır Inter bünyesinde özellikle genç takımlar düzeyinde antrenörlük yapmış olması kulübün yapısına ve oyuncu profiline hakim olduğunu gösteriyor. Bu nedenle radikal bir formasyon değişikliğine gitmesi pek olası görünmüyor. Transfer dönemi bu şekilde tamamlanırsa geçen sezona göre en dikkat çekici değişiklik savunma hattında yaşanabilir. Yaşı ilerleyen Acerbi'nin forma süresinde azalma bekleniyor. Bu durumda sağ stoperde görev alan Bisseck'in merkeze kaydırılması muhtemel. Sağ stoper pozisyonuysa Pavard'a bırakılabilir. Orta sahada herhangi bir ayrılık yaşanmadığı sürece temel yapı korunacaktır. Ancak yine yaş faktörü nedeniyle Mkhitaryan yerine Frattesi'nin daha fazla süre alması gündeme gelebilir. Sağ kanat bekte ise yeni transfer Luis Henrique'nin Dumfries ile rotasyona girmesi bekleniyor. Henrique'nin dinamik yapısı özellikle tempolu maçlarda tercih edilmesini sağlayabilir. Bunların dışında mevcut kadroya bakıldığında Inter'in ilk on birinde büyük çaplı bir değişim beklenmiyor. Chivu'nun göreve devam ettiği süreçte sistemsel devamlılık ve mevcut iskeletin korunması ön planda olacak gibi duruyor. Geride bıraktığımız sezon Serie A'da iki takımın nefes kesen bir şampiyonluk mücadelesine sahne oldu. Hem Napoli hem de Inter bu sezonda şampiyonluk dışında başka bir hedef düşünmüyor. Diğer takımların mevcut seviyelerine bakıldığında bu iki kulübün hala ligin en güçlü adayları olduğunu söylemek yanlış olmaz. Daha önce de değindiğimiz gibi Kevin De Bruyne dışında her iki takım da henüz ilk on bir seviyesinde ses getiren bir transfer gerçekleştirmedi. Her iki tarafında öncelikli hedefi mevcut kadro derinliğini arttırmak ve rotasyonu güçlendirmek oldu. Ancak bu süreçte yapılan hamlelere bakarsak Napoli'nin biraz daha öne çıktığını söyleyebiliriz. Özellikle De Bruyne transferi orta sahada oyunun dengesini değiştirebilecek nitelikte. Bu takviyelerle birlikte Napoli kadro kalitesi açısından Inter'e biraz daha yaklaşmış durumda. Öte yandan Inter'de Inzaghi'nin ayrılığı sonrası nasıl bir oyun yapısı ortaya çıkacağı hala soru işareti. Christian Chivu'nun takım üzerinde nasıl bir etki yaratacağı yeni sezonun en büyük bilinmezlerinden biri olacak. Eğer transfer döneminin geri kalanında iki kulüp de ilk on bire doğrudan etki edecek takviyeler yapmazsa önümüzdeki sezon yine denk güçlerin mücadelesini izleyebiliriz. Ancak şu aşamada kadro kalitesi açısından Inter'in hala bir adım önde olduğunu, buna karşın teknik direktör farkı ve oyun planı anlamında İbre'nin Napoli'ye kaydığını söylemek gerekiyor.